Merhabalar dostlar, 16 Ekim 2025 arkadaşlar, 18.32'de kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman yani bu kadar oynaklığın olduğu bir piyasada sadece bir hisseye mi tedbir geldi? Allah Allah demekten başka hiçbir durumumuz yok. Haber hemen şöyle hızlıca bakalım. Bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Burcu arkadaşlar payları 17 Ekim 2025 yani yarından itibaren 14 Kasım 2025 tarihine kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyoruz. Zaten açığa satış arkadaşlar biliyorsunuz ki sadece BIST 50 hisselerini kapsıyor. Onun dışında zaten bunda açığa satış yok. Kredi işlemleri de arkadaşlar konu edilemeyecek diyor. Zaten hisse arkadaşlar bakın Burçe ve Burva tavan veya tavan tavan gidiyor veya hızlı bir şekilde yükseliyor. Demek ki arkadaşlar anladığımız kadarıyla Burva'da herhangi bir şey görememişler. Sadece Burçe'de görmüşler gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.